Sagopa, Ceza, Kayra, Hidra, Norm Ender, Stabil ve nice nice rapçiler.
Isaiah,
Sadece bu aklıma gelenler. Şimdi saysam ben sana. No 1 Maestro. Ondan sonra başka ne anlatayım sana? Bu sikik şimdiki rapçileri mi anlatayım veya onların isimlerini mi sayayım sana? Bunları dinlemedim asla. Onları dinleyeceğime dinlerim Manuş Baba. Ya. Sadece rap dinleyerek büyüdüm sanarsın ama küçüklüğüm pop dinlemekle geçti. Pop'u dinlerdim çünkü rap'i bilmezdim. Rap'i bilmezdim. Sonra anladım ki 8-9 yaşımda bir anda rap'i dinlemeye başladım. Ve anlamadım ama sevdim.
Isaiah,
Bitleri sevdim, bitlere uyumu sevdim. Rap yapmayı daha da daha da güzel bir şeymiş gibi gördüm. Ve pop'tan üstün gördüm. Belki 1000 üstün, belki 100.000 üstün gördüm. Çünkü kat ve katça rap daha iyi bir müzik ve sanat. Pop ne ya? Pop ne ya Allah aşkına? Sadece sadece aşk şarkılarıyla dolu. Sikik bir durumda. Belki protest pop şarkıları yapan veya isyankar veya biraz daha anlamlı başka şeylere değinen pop şarkıları var. Onları seviyorum tabii ki de. Diğerlerini siktim attım ölü bir denize. Çünkü biliyorum ki pop dinleyen sadece ne olur, ne olacağını bilirim.
Isaiah, you made this?
Hayattan zaten mutludur. Hayattan mutlu insana ne anlatayım ben? Ben mutsuzum. Ama umutsuzum. Sadece umutsuzum ve mutsuzum sanardım. Ama daha da üstüymüş hayalim. Hayatım kurutulmuş. Hayalimi düşünmem veya ruhumu kurutmaya çalışanlar olmuş. Ne önemi var bunların bu durumda olmasına veya aklımın bir köşesinde yaşamasına ne gerek var? Hepsini sildim attım. Aklımın dışındaydılar zaten, attım. Attım, belki unutmadım ama attım. Sildim attım gittiler hayalimi kurutanlar. Söze sözde ailemden olanlar veya çevremden arkadaşım, dostum olanlar.
Isaiah, you made this?
Sadece zaten bir dostum var. Sadece bir dostum var. İsmi de Kürşat. Sadece Kürşat dostum var hayatımda. Hayatımın belli bir zamanında çok büyük bir etki etmiş olan, onun dışında kimse yok hayatımda. Hepsini siktim attım bir kenara. Gerisi gram umurumda değil asla.
Isaiah, you made this?
Asla hiç umurumda değiller. Shitpost kadar önemleri bile yok ya.